Bad girl. Surprise. Surfing.
Baby.
BLACKPİNK is the revolution.
Herkese merhaba Kwinlerim, bugün sizlerle birlikte Lisa'ya giydirilen en kötü giysiler bakacağız. Hadi başlayalım. Bu elbise çok kötü görünüyor. Özellikle o üstündeki siyah şey hem çok kaba duruyor, en azından stilist onu oraya koymasa daha az berbat görünürdü. Bu ise çok kötü, o kurdele ve o pantolona hiç olmamış, bu da berbat görünüyor. O büyük çiçeklerle stilist neyi anlatmaya çalışmış acaba? Bu gömleğin çirkinliği gerçekten çok kötü, hatta içindekiyle beraber daha kötü duruyor. Resimden anladığımız şekilde gömlek kesilmiş, bunların ikisinin arasında bir bağlantı yok, üst ayrı tarafta, etek ayrı tarafta. Herhalde Lisa'yı satranç tahtasına benzetmek istemişler. Gerçekten çok kötü ve anlamsız. Acaba stilist bu elbiseyi giydirirken hangi psikolojideydi? Gerçekten çok kötü, enanelerimizin evindeki fır fırlara benziyor. Neyse, evet, Lisa bunların hepsini çok güzel taşımış. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Videoya like atıp abone olursanız